Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhiqna bis salihin. Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlerle inne ve kardeşlerini görmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi inne ve kardeşlerinin fail olma durumları. Evet. Örneğimize bakalım. Yesirruni ennekum nacihune fil imtihani. Evet. Serra yesirru fiilinden serra fiili mazi muzaf bir fiil, sevindi. Yesirru sevindirir. Kimi sevindirir? Ni beni, bakın fiil mef'ulü burada. Evet, neyi sevindirir? Fiile bitişen mef'ul oluyordu. Neyi sevindirir? Beni. Peki sevindiren şey ney? Bakın ne sevindirdi? Ennekum nacihune fil imtihani. Bakın enne ismiyle haberiyle bakın kum enneye bitişmiş zamir ennenin ismi oluyor. Evet, ismi kum. Sizin nacihune fil imtihani başarılı olmanız. Nerede? İmtihanda. İmtihanda başarılı olmanız. Bakın enneyi mastariyet anlamı vererek bakın bu fiilin faili olarak burada geldiğini görüyoruz. Yani sınavda başarılı olmanız beni sevindirdi diyoruz. Bakın fiil, fail, işte bu da mef'ul. Demek ki enne arkadaşlar, enne bir cümle olarak ismiyle haberiyle bir cümle olarak fiilin faili durumunda geldiği pozisyonu görüyoruz. Peki ennenin burada şunu çizelim. Ennenin naibul fail olduğu durumu, yani haberi değil de ennenin burada yani fiilin naibul fail olduğu durumuna bakalım. Şimdi sumi'a işitildi, duyuldu anlamında meçhul bir fiil. Bunun malumu semi'a oluyordu, işitti. Sumi'a işitildi. İşitilen şey ney? Bakın işitilen enne Haliden fâze fissibâki. Yarışmada, fissibâk yarışmada kazandı Halid. Evet, işte burada enne cümle arasında mastariyet anlamı vererek bakın kazanması diye tercüme ediyoruz. Halit'in yarışmada kazanması. Enne Haliden, bakın Halid burada ennenin ismi. Dolayısıyla ismiyle haberiyle, haberi de bir fiil cümlesi olduğunu burada görüyoruz. Fâze kazandı, fissibâk yarışmada kazandı. Peki tercüme ederken dikkat edelim. Tercüme ederken bakın enneye mastariyet anlamı şeklinde burada sümi'a fiilinin naibul faili olarak geldiği ifade edelim. Halit'in yarışmada kazanması diyoruz. Devam edelim. Bakın bir notumuz var. Ennenin başına li getirmesiyle yapılan li enne edatı çünkü dığı zaman anlamı katar ve i'rab bakımından da inne ve kardeşleri gibidir. Ne demek istedik bakalım arkadaşlar. İbteseme yebtesimu gülümsedi bir fiili mazi. Gülümsedi. Kim gülümsedi? Bakın fiil varsa arkadaşlar failini bulalım hemen. Kim gülümsedi? Ahmet. Ahmet bakın ne için diyorum? Çünkü burada lamı gördüm. Li'enne seyyarete. Bakın işte ne gülümsedi? Niçin gülümsedi? Ahmet gülümsedi. Li'enne seyyarete bakın ennenin ismi. Ennenin burası ismi. İsmi yani araba.
Hadarat geldi. Bakın araba geldi. Ahmet gülümsedi. Bunu nasıl bir tam bir cümle yapacağız? İşte arkadaşlar ennenin fonksiyonunu burada bilmemiz gerekiyor. Li'enne seyyarata hadarat. Arabanın geldiği için, bakın araba geldiği için anlamı veriyoruz. Çünkü niye? Ennenin başına lam getirilmiş. Getirildiği için bakın çünkü dığı için anlamı verecek. Bakın Ahmet niçin gülümsemiş? Araba geldiği için. Es-seyyarete hadarat dedik. Burada niye? Seyyarete çünkü müennes olduğu için. Bakın buradaki fiil de uyumlu geldi. Peki burayı açalım. Burası seyyarete ennenin ismi olduğunu, bakın enne ismi nasb haberini ref eder diyorduk. Bakın ismini nasb etmiş. Burası da haberi olduğunu görüyoruz. Peki haber ref mi? Evet, mahallen ref konumunda diyoruz. Neden? Çünkü bir fiil gelmiş. Fiiller bakın merfu alameti, bunu açıktan, zahirden göremiyoruz. Buna mahallen ennenin ennenin haberi merfu konumunda olduğunu, mahallen merfu olduğunu ifade edelim. Bakın burayı işte tercüme edelim arkadaşlar. Evet, Ahmet araba geldiği için, bakın Ahmet, Ahmet araba geldiği için için gülümsedi diyoruz. Bakın gülümsedi diyoruz. İşte bu kadar. Evet, inne ve kardeşlerine devam ediyoruz. İnneyi gördük, enneyi gördük. Şimdi keenne. Keenne olunca ne oluyormuş? Bakın gibi, sanki, güya, yor gibimiş anlamları verecek. Keennekel kitabe üstazun. Evet. Bakın ne dedik? Bunlar inne ve kardeşleri ismini nasb yapacak arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet. Müfret bir isim nasb yaptı. Haberinin de merfu olduğunu görüyoruz. İşte ismiyle haberiyle bir cümle olacak. Sanki kitap, bak sanki diyorum, sanki kitap ne gibidir? Kitap, bakın kitap, innenin, keennenin ismi kitap, üstazun hoca gibidir. Hoca gibidir anlamı var. Keennenin ismi, bu da haberi. Evet, kitap hoca gibidir dedim. Bakın ismiyle haberiyle bir cümle olduğu için yargıya bağladım. Bir cümle oldu. Keennel kitabe, bak sanki kitap diyorum, sanki kitap sadikun muhlisun. Evet, kitap sanki ihlaslı bir arkadaştır. Yani şöyle diyelim, kitap muhlis, ihlaslı, samimi bir dost gibidir diyebiliriz. Kitap samimi bir dost gibidir anlamı verdik. Bakın gibidir dedik. Keenne var çünkü. Keenne burası ismi, burası da haberi olduğunu ifade edelim. Evet. Keennel kamera. Keennel kamera sanki ay, bakın sanki ay nedir? Misbahun. Ay sanki lamba gibidir. Ay Sanki lamba gibidir. İşte arkadaşlar dikkat etmemiz gereken inne ve kardeşleri ismini nasb, haberini ref ediyor ve bu ismiyle haberiyle bir cümle oluşuyor. Yani bir yargı bildiriyor. Biz de bakın yargıya bağladık. Sanki ay lamba gibidir dedik. Evet, inne enne kenne lakinle. Evet arkadaşlar, innenin kardeşlerinden lakinle, ama fakat lakin ancak ne var ki ve benzeri anlamı verecek. Ne demekmiş lakin? İstidrake delalet eder. Yani söyleyen sözden muhatabın zihninde doğacak yanlış anlamayı önlemektir. Fiillerin önüne geldiği zaman lakin şeklinde sonu cezimli oluyor. Evet, ne demek istedi? Bakın istidrake delalet nasıl oluyormuş? Cümle örneğiyle çok rahat anlayacağız. El hadikatu bakın müpteda, bahçe, bahçe nedir? Vasiatun bakın geniştir. Geniştir. Burası müpteda arkadaşlar, müpteda. Burası da haber. Haber, bahçe geniştir. Lakinne bakın lakinne fakat ancak eşcarehe bakın ağaçları ağaçları nedir? Galiletün galiletün azdır. Bakın işte burada arkadaşlar. Evet bakın istidrake delalet eder dedik. Yani bakın önce zihinde yanlış anlaşılmayı önlemek için bakın bahçe geniştir derken bahçeyle ilgili olumlu bir ifade burada var. Ama bu olumlu ifadenin olumsuz bir durumunu bakın yani zihinde olumlu anladığımız ifade burada yanlış anlaşılmayı önlemek için lakinle getirilmiş. Neden? Çünkü bu bahçe geniş olmasına geniş ama ağaçları az olduğunu ifade ediyoruz. İşte bu genişliğin burada zihinde doğacak yanlış anlamayı önlemek için bakın lakinle getirerek onun ağaçlarının az olduğunu ifade ediliyor. İşte böyle cümlelerin arasına lakinle getirilerek daha iyi anlayacaksınız. El beytu ev nedir? Cedidun, cedidun yenidir. Müpteda ve haberden oluşan basit bir cümle. Ev yenidir. Lakinnel hayye müz'icun. Lakin fakat ama fakat bakın ev yeniymiş. Evet zihinde olumlu bir ifade var. Ama bu olumluluğu gideren lakinle getirilmiş. Neymiş? El hayye mahalle mahalle müz'icun nedir? Rahatsız edici. Rahatsız edicidir. Bakın nedendir koydum? Çünkü lakinnenin ismi bakın bu da haberi bir cümle oldu. İsmiyle haberiyle bir cümle olduğu için yargıya bağladım. Bakın dir dedim. Rahatsız edicidir dedik. Evet ev yenidir fakat mahalle rahatsız edicidir dedik. Bakın devam edelim.
Vekafe yakifu vekaftu durdum. Durdum. Duran kim? Benim. Bakın durdum nerede? Fis saffi sınıfta. Sınıfta. Sınıfta durdum. Ne kadar? Bakın durma miktarı tavilen uzun müddet, uzunca sınıfta durdum. Velakin ancak, ancak yani durmama rağmen lem yahduril müderrisu hadara geldi. Lem yahdur gelmedi. Geçiş yaptığın için bakın geçişler esreyle olduğunu ifade etmiştik. Kim gelmedi? Burada bir fiil var. Lem yahdur gelmedi. El müderrisu hoca gelmedi. Bakın sınıfta uzunca uzun süre bekledim. Ancak velakin bakın burası. Burası. Evet arkadaşlar burada bakın velakin fiilin önüne geldiği için cezimli olduğunu görüyoruz. Evet inne, enne, keenne, lakinne. Evet sırada leyte var. Keşke ne olaydı, ne olurdu manalarını verir. Yani temenni bildiriyor. Bakın leytel habera sahihun. Evet leytenin bakın burası ismi. Leytenin ismi işte burası haberi bakın ismini nasb haberini ref ediyor inne ve kardeşleri. Haber keşke ne olaydı da bakın haber doğru olsaydı. Keşke diyelim buraya. Keşke haber doğru olsaydı. Evet. El haberu bakın burası müpteda ve haber. Haber doğrudur anlamı var. Bakın burası haber müpteda. Burası da haberimiz. Haber doğrudur. Müpteda ve haberden oluşan ve yargı bildiren bir cümle idi. Bakın ne oldu işte? Leyte başına geldi. İsmini nasb, haberini ref etti ve kendince bir cümle oluşturarak temenni anlamı bildirdi. Keşke haber doğru olsaydı anlamı. Evet. Leyte seyyarete Leyte seyyarete bakın burası ismi. Burası da leytenin haberi. Peki mana verelim. İşte ismiyle haberiyle bir cümle. İsmini nasb, haberini ref ediyor ama fiil cümlesi geldiği için bakın ref alametini göremiyoruz. Mahallen merfudur diyoruz. Keşke araba bugün gelseydi. Gelseydi bakın bir yargıya bağladım. Temenni ettim. Bugün araba gelseydi. İşte cümle bu şekilde ifade ediliyor arkadaşlar. İsmiyle haberiyle leytenin bir cümle olarak cümle olarak bakın ismiyle haberiyle leytenin evet burada kattığı anlamı görüyoruz. Keşke araba bugün gelseydi anlamı var. Evet notumuza bakalım. Leytenin başına ya gelirse pişmanlık, üzüntü anlamı veriyormuş. Ya leyte ebahu lem yadribhu. Bakın keşke pişmanlık bak keşke ebahu babası onun babası bakın babası ebahu oldu. Neden eba oldu? Çünkü leytenin ismi babası yani onun babası lem yadrib vurmadı. Bakın vurmadı hu onu. Onu vurmadı. Peki burayı nasıl ifade edeceğiz? Pişmanlık ifadesi. Bakın keşke keşke babası Bakın onu, işte burası. Onu vurmadı, onu vurmasaydı diyeceğiz. Bakın vurmadı onu. Peki başında leyte olduğu için arkadaşlar bakın böyle mana veriyoruz. Keşke babası onu vurmasaydı. Vurmasaydı diyeceğiz. Yargıyı bildirdi. Leyte ismiyle haberiyle bir cümle olarak bakın yargı bildirdi. Evet, leytehu keşke o. Leyteni keşke ben. Evet, leytena keşke biz anlamı var. Evet, inne enne ke enne lakinne leyte. Evet, şimdi sıra lealle. Lealle belki, ola ki, ihtimal, umulur ki anlamları var. Bunu cümleye göre yerleştireceğiz. Evet, leallel meriza naimun. Evet, el meriza leallenin ismi. Burası hasta. Burası da naimun ismi fail konumunda uyuyan, uyuyan. Evet, lealle başa geldi. Nasıl tercüme edeceğiz? Bakın, olabilir ki, ihtimal ki, belki anlamı var. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakın, belki hasta, belki hasta. Naimun uyuyandır, yani uyuyordur. Uyuyordur anlamı verdik. Bakın leallenin ismi nasb olduğu, müfret olduğu için evet mansup üstün geldi. İşte bu da leallenin haberi olduğu için ismiyle haberiyle bir cümle. Belki hasta uyuyordur. Leallel kitabe, evet, rahisun, belki kitap. Bakın burası ucuz, ucuz, burası kitap. Başında lealle olduğu için bakın burası leallenin ismi, burası da haberi. O zaman ismiyle haberiyle bir cümle oluşturalım. Yargı bildirsin. Nasıl diyeceğiz? Bakın başında lealle olduğu için belki diyeceğiz. Umulur ki, bakın umulur ki diyelim. Umulur ki kitap ucuzdur. Ucuzdur dedik. Bakın ucuz kitap. Lealle başına geldi. İşte mana bu şekilde oluşturuldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inne ve kardeşlerinin diğer özelliklerine bakalım. İnne, enne, keenne, lakinne bunlar mütekellim yasıyla, mütekellim yasıyla birleştirdiklerinde nunu vikaye, koruyucu nun diyoruz buna. Alabilirler de almaya da bilirler. Bakalım şimdi. Bakın inni muhakkak ki ben, inni veya inneni de şeklinde gelebiliyor. Bakın enneni, enni, yani burada nunu vikaye almış, burada almamış olabiliyor. Bakın lakinni, lakinneni, evet keenneni, keenni, yani koruyucu nun dediğimiz nunu vikaye mütekellim yası birleştiği zaman gelebiliyor veya gelmeye de biliyor. Evet, muttasıl zamirler yani bitişik zamirler inne ve kardeşlerinden biriyle birleşince onların isim olarak mansup olurlar ve buna mahallen mansup deriz. Nasıl oluyormuş bakın. İnne şecerate, bakın innenin ismi, muhakkak ki ağaç, ba'idetun, bakın ağaç, ağaç uzaktır.
Uzaktır dedik. İnnenin ismi, burası da innenin haberi. İsmiyle haberiyle bir cümle. Ağaç uzaktır. Muhakkak ki ağaç uzaktır diyebiliriz. Peki inneha ba'idetun, bakın ne dedik? Bitişik zamir inne veya kardeşleriyle bitiştiği zaman ne oluyor? Bakın innenin ismi. Burası inneha, bakın o he buradaki ağaca gidiyor işte arkadaşlar. Eşşeceratü müennes bir isim olduğu için bakın he de müenneslik zamiri geldi. Burası innenin ismi. Muhakkak ki o, evet, ba'idetun nedir? Uzaktır. Burası da haberi. İşte bunu ifade ediyor. İnne ve kardeşlerinden biriyle birleşince innenin ismi olduğunu görüyoruz. Bakın muhakkak ki hüm onlar, işte onlar burası ismi. İnnenin ismi onlar. La'anuhu lanetlediler. Hu onu. Evet onlar, bakın onlar onu lanetlediler diyoruz. Bakın onlar is, innenin ismi. La'anu innenin haberi, bakın fiil cümlesi olarak gelmiş. La'anu lanetlediler. Kimi? Hu onu. Bakın burası da innenin haberi. Peki nasıl mana vereceğiz? Bakın şuraya yazıyorum. Gerçekten muhakkak ki onlar, gerçekten onlar lanetlediler. Onu, bakın onu lanetlediler diyoruz. Bitişmiş bir zamir var. Keennehu, evet hu ismi, keennenin ismi. Nesiye, bakın keennenin haberi, haberi ismiyle haberiyle bir cümle. Sanki o nesiye unuttu. Sanki o unuttu ismiyle haberiyle bir cümle olarak gelmiş. Evet, inne ve kardeşlerinin etkisiz kalması nasıl oluyormuş arkadaşlar? Evet, inne ve benzerlerinin sonuna m harfi geldiğinde ismini nasb, haberini artık ref etmez. Tekrar müpteda ve haber gibi okunur. İnne ve enne sonuna m gelirse ancak yalnız anlamı veriyormuş. Bakın innemel mu'minune, bakın ancak müminler. Bakın ma geldi innenin başına, artık ismini nasb haberini yapmıyor. Bakın salim bir çoğul müminune oldu. Bakın ref pozisyonunda salim çoğullar vav ve nunun eklenmesiyle çoğul oluyordu ve ref alameti vav ve nunun eklenmesiyle oluyordu. Müminler ancak nedir? Müminler ancak kardeştir. Bakın isim, bu da haberi. İsmi müpteda ve haber gibi artık e, iraplandı. Evet, bu demek ki ma başına gelince innenin artık etkisiz duruma düşüyor. Yani ismini nasb yapamıyor. Müpteda ve haber gibi oluyor. Evet.
Evet, inne ve ennenin tahfif edilebilir anlamı var. Ne demekmiş arkadaşlar? Tahfif demek aynı manaya taşıdığı halde, aynı manayı taşıdığı halde sonlarının şedde yerine bakın sükun, cezimli olması, yani bir hafiflik getiriyor demekmiş tahfif. Dolayısıyla bu halde fiillerin önüne gelirler. Bakın burası da önemli. Demek ki sonu, sonu inne ve ennenin sonu cezimli olduğu zaman fiillerin önüne geliyor ve o cümle artık fiil cümlesi değil, isim cümlesi oluyor. Bakın bir ayet-i kerime ile örneğimizi görelim. Ve inne zunnuke leminel kâzibîn. Evet, bakın inne değil in geldi. Fiilin önüne geldi. Zanne yezunnuydu bu. Nezun, ezunnu, nezunnu. Ezunnu ben zannediyorum, nezunnu zannediyoruz. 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 Bakın neyi zannediyoruz? Ke seni. Bakın fiile bitişmiş bir zamir. Seni zannediyoruz. Gerçekten seni, bakın in de var. Yani inne. Ve inne zunnuke seni zannediyoruz. Ne zannediyoruz? Nereden? Leminel kâzibîn. Senin yalancılardan olduğunu. Bakın le tekit lamı geldiğini ifade edelim. Başına tekit lamı gelmiş. Dolayısıyla nasıl mana veriyoruz? Seni gerçekten yalancılardan olduğunu zannediyoruz. Bakın işte fiilin önüne gelmiş. Evet, başka bir örnek. Ve in vecedne ve in vecedne ekserahum lefasikin. Vecede buldu, vecedne bulduk. Bakın fiilin önüne gelmiş, tahfif edilmiş, yani cezimli olarak gelmiş. Burası normalde inne idi. İnne idi, cezimli olarak gelmiş. Ve in vecedne biz bulduk. Bulduk. Ekserahum onların çoğunu, çoğunu ne bulduk? Çoğunu lefasikin fasık olduğunu, fasık. Lefasikin bakın tekit lamı burada da gelmiş arkadaşlar. Evet, muhakkak ki onların çoğunu fasık bulduk. Araf suresi yüz ikinci ayet-i kerime. Evet, tahfif edilmiş innin haberine, haberinde evet ayrıca ne bulunuyormuş bakın arkadaşlar. Demek ki bu lam tahfif edilmiş inin haberinde lam bulunuyor. Yani buna biz ayırıcı lam diyoruz. Peki neden ayırıyor? Malumunuz üzerine in şart edatı da vardı. İşte bu şart edatından ayırmak için, yani buradaki inin normalde inne olduğunu, tahfif edildiğini, fiilin önüne geldiğini ve bunun haberine de lam gelerek ayırıcı lam olma hüviyeti kazandırdığını görüyoruz.
Evet, bir notumuz var. Muhaffef enin haberi leyse ve asa gibi tam çekimli olmayan fiillerden olmadığı zaman, yani normal çekimli bir fiil geldiği zaman şu harflerden biriyle başlamalıdır. Lem, len, le, kad, sevfe ve sin. Evet, bakalım şimdi Kur'an-ı Kerim'den ayetle ne demek istediğini bu notumuzun anlayalım. Eyahsebul insanu en len necma'a izâmeh. Evet, hasibe yahsebu. Evet, zannetmek, zannediyor mu? Başında soru edatı var. Zannediyor mu? Kim zannediyor? Bakın fiilin faili el insanu müfret merfu gelmiş. İnsan zannediyor mu? Ne, ne zannediyor mu? Bakın ne olduğunu bakın. En len necma'a. Normalde burası en neydi? Muhaffef olmuş. En gelmiş başına. Peki en gelmiş sonra len necma'a. Evet, cema'a toplamak. Necma'a topluyoruz. Bakın biz topluyoruz. Len necma'a asla toplayamayacağımızı mı anlamı var burada? Evet, asla toplayamayacağımızı mı insan zannediyor? Evet, burası şöyle yazalım. Bakın toplaya evet toplayamayacağımızı mı insan zannediyor? Peki burayı neden bu şekilde mana verdik? Bakın arkadaşlar, len tekidi nefi istikbal idi. Başında bakın cema'a toplamak, necma'a necma'a topluyoruz. Burası necme'u idi. Aslında len başına geldiği için bakın sonunu mansup yaptı. Len necma'a başında muhaffef bir en gelmiş. Ne diyorduk? Evet, mastariyet anlamı. Bakın toplayamayacağımızı mı? Neyi toplayamayacağımızı mı? İzamehu kemiklerini, onun kemikleri yani kemiklerini toplayamayacağımızı mı insan zannediyor? Bakın ne dedik işte yukarıdaki notumuz. Evet, leyse ve ase gibi bir fiiller yoksa, eğer muhaffef edilmiş bir en varsa o fiilin önüne şu yukarıda saydığımız harflerden bakın len geldiğini görüyoruz. En len necme'a izameh dedik. İşte notumuz bunu ifade ediyor.
Evet, kardeşlerden sonuncusu, innenin kardeşlerinden sonuncusu la. Ennafiye lil cinsi diyoruz bu. Hiçbir hiç anlamı var. Tanıma bakalım. La olumsuzluk edatını takip eden belirsiz haldeki mansup isim bu ismin ait olduğu grubun toptan, bakın toptan yokluğunu gösterir. Ne demek istiyoruz? Bakın daha iyi anlayacağız örnekle. La kâzibe mahbubun. Evet, kâzibe, bakın la burada la'nın ismi, bu da haberi olduğunu haberi olduğunu söyleyelim. Peki ne demek istiyor burada? Sevilen yalancı yoktur. Bakın sevilen yalancı yoktur anlamı var. Bakın cinsini tamamen ne yapıyor? Toptan yokluğunu, yani hiçbir yalancı sevilmez anlamı var. Bakın hiçbir yalancı sevilmez diyebiliriz. İşte buna ennafiyeyi lil cinsi diyoruz innenin kardeşlerinden. Peki la çok yerde kullanılıyor. Bunun innenin kardeşi olup olmadığını nereden anlıyoruz? Bakın arkadaşlar, bu üç tane özelliğimiz var. La'nın hem ismi hem de haberi nekre olur. Eğer en-nafiye lil cinsi ismi ise, yani innenin kardeşlerinden biri ise hem ismi hem de haberi nekre olmalıdır. İsmi la'ya bitişik olmamalıdır. Bakın bu da ikinci özelliğimiz. La'dan önce harfi cer gelmemelidir. Bakın örneğimize bakalım. La racule. Evet, racül bakın nekre gelmiş. Neden? Çünkü innenin kardeşlerinden olan la geldiği için başına. La racule fil medineti. Şehirde, bakın şehirde diyoruz. Hiçbir adam yok diyoruz. Şehirde, şehirde hiç adam yoktur. Evet, la'nın burası arkadaşlar haber, burası da ismi olduğunu görelim. Bakın hem isim hem de haberi nekre olarak gelmiş diyoruz. La eha li, benim bana ait kardeşim yok. Yani benim benim hiç kardeşim yok. Bakın hiç diyorum. Hiç kardeşim yok.
Evet, ismi haberi, bakın ismiyle haberiyle ne olmuş? La'nın ismiyle haberiyle cümlesi. Hiç kardeşim yok. İşte ennafiyeyi lil cins diyoruz bulama. Evet, cinsini nefyeden la'nın haberi mahzuf olabilir. Yani gizlenmiş olabilir, cümlede göremeyiz. La havle ve la kuvvete illa billah. İlla Allah'tan başka evet güç ve kuvvet yoktur. Allah'tan başka hiçbir güç ve kuvvet yoktur. Bakın haberi mahzuf edilmiş. Grup olumsuzu olan la sık sık illa ile kullanılır. Bakın la ilahe, ilah yok, illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah yok. Yücahidül müslimu bila havfin. Bakın cahede yücahidu, cihat eder. Cihat eder. Kim? El müslimu, Müslüman cihat eder. Bila havfin, korkusuzca. Evet, korkusuzca. Evet, bakıyoruz burada da la var ama ennafiye lil cins değil. Ne demiştik arkadaşlar? Üç madde saymıştık. La'nın hem ismi hem haberi nekre olacaktı. La'ya ismi bitişik olmayacaktı ve la'dan önce harfi cer gelmeyecekti. Demek ki buradaki la evet ennafiye lil cinsi değil arkadaşlar. Onu ifade etmek için böyle bir örnek seçtik. Evet arkadaşlar, bugün İnne ve kardeşlerinin ikinci bölümünü gördük. Bir sonraki dersimizde cümle örneklerini, daha sonra Kur'an-ı Kerim'den ayetleri İnne ve kardeşler üzerinde görerek uygulama yapacağız inşallah. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil alemin.